Şu şekilde keselim isterseniz.
Keselim mi şimdi?
Olur.
Olur.
Fıççın.
Yani.
Fıçını bir şey yapalım.
Çerkezlere ait. Efendim kıymanın harcını ben hazırlamıştım, hatırlarsınız. Baharatlar koyduk, içine soğan koyduk. Kırmızı biber koyduk, karabiber, tuz ve toz biber.
Yağ koyuyoruz şu anda. Tereyağı koyuyoruz.
Neden öyle denmiştik Sevilay'cığım? Ortasını açmıştık.
Neden koyuyoruz?
Neden?
Eti daha rahat pişecek. Her yere eşit dağılacak.
Hı hı.
İçindeki yağ ve su oranı yayılmış olacak ve pişmesi kolaylaşacak bu sayede.
Şimdi niye böyle koyduk tereyağı?
Normalde biz fırından çıkarır çıkarmaz içine tereyağı eritip döküyoruz. O böyle yayılıyor ve sulu sulu kalıyor.
Hı hı. Hı hı.
Et daha güzel ve daha lezzetli oluyor.
Hı.
Ama biz şöyle bir şey yaptık. Ara katlarına hep yağ koymuştuk zaten kıymanın üzerine.
Evet. Evet.
Şimdi üzerine bir parça daha sürelim.
Sürelim.
Hı hı.
Oh, bol yağlı.
Evet, yağlı.
Hoca görmesin.
<laughs>
<laughs>
Parlaklığıyla.
Bu yanlardan böyle burmuştuk bunları.
Evet.
Burmamızı da burduk, baklavamızı hazır yufkadan. Ondan sonra bir de o yetmiyormuş gibi haşhaş çöreklerimizi de burduk.
Her şeyi bulduk.
Yarasın, yarasın löpür löpür yağ olsun diyeceğim.
Bugün. Ay vallahi değil mi?
<laughs>
<laughs> Yarasın löpür löpür yağ olsun. Ondan sonra gelin bana, ben o bölgeleri ameliyatsız bir şekilde eriteyim diyor doktorumuz. <laughs> Öyle artık hocam bayram geliyor yani. Birazcık da artık bayramdan sonra dikkat etme zamanı. İftar, sahur birazcık böyle fazla kaçırdık yani, Ferdi de öyle.
Evet. Bir sallayalım.
Evet, evet.
Bakalım ne alemde. Tamamdır. Keselim mi? Biraz dursun mu, dinlensin mi?
Keselim mi? Keselim, hadi keselim.
Tamam, keselim. Keselim bıçakla keselim.
Neden diyorum? Çünkü böyle onu yavaş yavaş yaşamak istiyorum, o duyguyu.
Tırtıklıyla keselim. Daha rahat kesilir herhalde. Hı, tamam.
Evet.
Yavaş yavaş keselim içini.
Kesme şekli budur. Kesinlikle kare kare kesmiyoruz.
Neden?
Fıççının özelliği üçgen üçgen misafirlere sunulması.
Aa, fıçın.
Hiçbir zaman kare olarak farklı bir şekilde kesilmez.
Bekledikçe güzelleşiyor değil mi?
Sadece üçgen kesilir.
Yani pizza dilimi gibi keseceğiz.
Aynen pizza dilimi gibi ve asla çevrilmez normalde keserken.
Çevrilmez derken, ama sen şöyle bir hareket yaptın demin sanki. Bir dakika. Ama dur onu ha, şunu şöyle şöyle bir şey falan yaptı sanki.
Hı hı. Şöyle bir şey neden yaptım?
Keselim hadi.
Ha, neden, bir dakika, neden yaptın? Heh.
Hareket ediyorsa zaten pişmiş demektir.
Aa, tabii işte bu.
Şu şekilde kesiyoruz.
Evet.
Çevirmiyoruz kesinlikle. Çevirmeden kesiyoruz.
Sevilay'cığım diyor ki çevirmiyoruz. Üçgen üçgen kesiyoruz. Fıççın diyor, asla diyor. Kare olarak asla diyor, kesilmez diyor.
Bir tane spatula alalım. Alttan hemen kaldıralım, koyalım. Şu taraftaydı herhalde. Şunu alabilirsek eğer.
Hı hı.
Şu şekilde alalım.
Evet. Çok güzel olmuş. Buyurun.
Ay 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 ay.
Bu şekilde sunuyoruz.
Aman efendim bu gördüğünüz gibi ben hep soruyordum ya o pişti mi bu pişti mi diye, bayağı pişmiş cevabımı <laughs> aldım. Çünkü şunu soruyordum. İki kat hamur olunca altlı üstlü iki kat hamur olunca efendim içine de o harcını koyunca acaba o hamurun içinde o kıyma pişecek mi diye soruyordum ki
Ama sözünüzü kesiyorum.
gösterelim.
Şeyde biliyorsunuz içi atıyordu kıymanın fırındayken. Pişmemiş olsaydı o hale almazdı.
Pardon şekerim. Şöyle göstermek istiyorum.